Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İsmim Kamil Demirtaş. Almanya'nın Augsburg şehrinde Gersthofen DİTİB Eyüp Sultan Camii'nde iki bin on sekiz yılından beri görev yapmaktayım. Öncelikle Ramazan ayının bu mübarek ikliminde bizleri bir ayet, bir hadis, bir dua projesiyle sizlerle buluşturan Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'na teşekkür ediyorum. Muhterem kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayının bu son günlerini Rabbim dünya üzerinde yaşamış olduğumuz Covid virüsü salgını hastalığından kurtuluşumuza vesile eylesin inşallah.
Muhterem müminler, Rabbü Teala yüce kitabımızda bizlere görevlerimizi hatırlatırken birçok ayeti kerimede ilk olarak kendine ibadet etmemizi ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamamızı bizlere emrettikten sonra ikinci olarak da anne ve babaya iyi davranmamız gerektiğini bizlere hatırlatmaktadır. Rızasını kazanmanın yollarından birinin de anne ve babanın gönlünü hoş tutmaktan geçtiğini bizlere haber vermektedir. Rabbü Teala Kerim kitabımızda İsra suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayet-i kerimelerinde bizlere şöyle hitap etmektedir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qadâ rabbuke allâ ta'budû illâ iyyâhu ve bil vâlideyni ihsâna. İmmâ yeblughanna 'indeke l-kibera ahaduhumâ ev kilâhumâ felâ tequl lehumâ felâ tequl lehumâ uffin ve lâ tenharhumâ ve kul lehumâ kavlen kerîmâ. Vehfid lehumâ cenâha'z-zulli mine'r-rahmeti ve kul rabbi irhamhumâ ve kul rabbi irhamhumâ kemâ rabbeyanî sagîrâ. Sadakallâhul azîm. Rabbü Teala mealen bizlere şöyle buyurmaktadır. Rabbin şöyle emretti. Sadece Allah'a ibadet edeceksiniz. Ana ve babanıza iyi davranacaksınız. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara saygıyla hitap et. Onlara merhamet ederek tevazu kanatlarını aç da Rabbim küçüklüğümde onlar beni nasıl şefkatle büyüttülerse sen de onlara öyle merhamet et diye dua et. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şeriflerinde bizlere şöyle buyurmaktadır. Anne ve babasına veya onlardan sadece birine yaşlılık günlerinde yetişip de cennete giremeyen kimse perişan olsun, perişan olsun, perişan olsun.
Rabbü Teala cümlemize, anne ve babamıza saygıda kusur etmeyen, hayattayken kıymetlerini bilen, yaşlandıkları zaman da onlara tevazu ve merhamet içerisinde davranabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Muhterem kardeşlerim, geliniz şimdi hep beraber hem kendimize hem de anne ve babalarımıza dua edelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, huzuruna geldik, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, bizi huzurundan boş çevirme, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım, ebeveynlerimiz bize merhametli davrandılar. Sen de onlara merhamet eyle. Allah'ım, bizleri annemize babamıza saygılı bir evlat eyle. Zorba, bedbaht ve hayırsız evlat eyleme. Allah'ım, senin razı olacağın makbul ve güzel iş yapmaya bizi ve ailemizi yönelt. Bizi ve neslimizi salih, dinine, dinine bağlı, makbul nesillerden eyle. Allah'ım, anamıza babamıza öf bile dedirtme. Onları azarlama gibi yanlışlara bizi düşürme. Onlara her zaman tatlı ve güzel sözler söylemeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım, bana şirk koşmayın diyorsun, bizleri şirkten koru. Ana babaya iyi davranın diyorsun, onlara güzelce davranan kullarından eyle bizleri. Allah'ım, sadaka-i cariyenin birisi de hayırlı evlattır. Bizleri hayırlı evlat olanlardan eyle. Allah'ım, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, anne baba hakkı ile ilgili burnu sürtülsün. Ne olur Allah'ım, burnumuzu hem dünyada hem de ahirette sürtme. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, baba cennetin orta kapısıdır. Dilersen bu kapıyı terk et, dilersen muhafaza et. Cennet annelerin ayakları altındadır diyor. Allah'ım, bizleri ailelerimizle Firdevs cennetlerinde buluşmayı nasip eyle. Allah'ın rızası babanın rızasından geçer. Allah'ım, bizleri senin ve anne babanın rızasını kazananlardan eyle. Allah'ım, bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten, duaları kabul edensin. Amin, amin, amin. Bi hürmeti seyyidil murselin ve ahiru da'vahum velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.